Selam, ben Davut Dağ. Dostlar, bildiğiniz bir şey, insan çok değişken bir varlık, etkilenebiliyor. <clears throat> Çok pardon. Yani çok basit sebeplerden evliliğini bile sonlandırabiliyor. Çok basit sebeplerden can yakabiliyor. Çok basit sebeplerden çok sevdiği insanın kalbini kırabiliyor. Çok basit sebeplerden kendisine ve sağa sola zarar verebiliyor. Gerçekten çok basit sebeplerden harbiden canavarlık yapabiliyor. Yani bazen o kadar ilginç şeyler, kararlar alıyoruz ki şunu diyebiliyoruz. Yahu bunu var ya çocuk bile yapmaz. Ya bu kabahati, bu canavarlığı ya da bu ayıbı gerçekten en terbiyesiz insan bile yapmaz diyebiliyoruz. Bunlardan bahsetmeyeceğim dostlar. Sadece bunu şey için söylüyorum. Yani değişkeniz, etkilenebiliyoruz, kararlar değiştirebiliyoruz. Hani derler ya, insan cinsiyet bile değiştiriyor. Din değiştiriyorsun dostlar. Yani din, dindarlar nazarında en azından çok çok, yani çok çok önemlidir. Muhtemelen dindarken dinden çıkan birçok arkadaş da dindarken aynı kanaatte idi. Hani bazen dindar olmayanlar dinden çıkış serüvenini anlatırken, ki ben onları dinlemeyi çok severim. Gerçekten çok severim. Çünkü insan karakteriyle alakalı da bir şeyler var o anlatımlarda. Dalga geçmek, onlarla haz almak için değil dostlar. İnsanı tanıma, anlama noktasında gerçekten ben çok önemli buluyorum. Lojistik bir destek de sağlıyor. Bu gibi bilgiler, anlatılar, insanların hayat serüvenleri, hikayeleri. Düşünsenize dostlar, 50 yaşına kadar son derece dindarsın. Sonra bir şeyler oluyor. Şüphe durumu hasıl oluyor. Yani dinden çıkabiliyorsun, başka bir dine geçebiliyorsun ya da tamamen dinsizleşebiliyorsun. Ateizme kadar varabiliyorsun, işte agnostik oluyorsun gibi gibi, yani değilse, yani bin türlü şeyle limana gemini demirleyebiliyorsun. Bu çok doğal bir şey dostlar. Zaman zaman diyoruz ya, dün sevmediğin bir şey bugün sevebileceğin bir şey hale gelebilir ya da tam tersi olabilir. Bu sebepten bu gibi konularda birbirimizi yargılama hakkımız olmasa gerek. Yapmam, etmem dediğimiz şeyler öyle bir an geliyor ki vallahi hem yapıyorsun, ediyorsun, üstelik onu kanıksamış olarak yapıyorsun. Mecburen yapmaktan bahsetmiyorum. Hani bazı şeyler yapmam dersin, gitmem dersin, zorlanırsın. Gitmeyecek olsan diyelim ki komutanın sana ceza verecek ya da işten atılacaksın ya da ölüm kalım meselesi. Bu çok ayrı bir şey. Bundan bahsetmiyorum. Senin yapmam, etmem, sevmem, girmem, takılmam demiş olduğun o karar her neyse senin artık dünya görüşün ve dünya felsefen belki de dinin hale gelebiliyor. Yani onun uğrunda artık İnsan katledebilecek duruma bile gelebiliyorsun. İnsan böyle bir varlık dostlar, böyle bir varlığız. Hepimiz aynı ayarda değiliz tabii. Ne derler? Bir elin beş parmağı bir değil derler. Doğrudur bu karakter yapımızda ve birçok nedene binaen böyle bir karakter, kişilik yapımız var. Kişiliğin oluşumunda etken birçok unsur var dostlar, biliyorsunuz. Ekonomiden, sosyolojiden tut, yani genetik <laughs> şeye kadar, bilgi yığıntısına kadar birçok faktör bunda etkendir, faktördür. Şimdi dostlar, zaman zaman gündeme geliyor. Malum bu sosyal medya artık dünyayı küçük bir köy haline getirdi. Yani birileri Hong Kong'da tuvalete gitse burada tuvalete yaşadıklarını burada izliyorsun. <laughs> Yani yatakta yaptığını burada kola içerek izliyorsun. Yani dedikodunun artık şeyi kalmadı dostlar. Artık her şey elanen yani apaşikar ortalıkta yapılıyor. Bu konuda da çok ayarsızlaşıyoruz biliyorsunuz. Her türlü özelimizi de paylaşıyoruz. İnsanların özelini de paylaşıyoruz. Ay buradan bir poz vereyim, ay şuradan bir poz vereyim. Bir de arkadan vereyim, bir de popo tarafından. Poponun saat 3 yönündeki kısmı tam çıkmamış, orayı da çekin falan derken harbiden özelimize dair, çok çok özelin özeline dair birçok paylaşımlar yapıyoruz sosyal medyada dostlar. Bazen pişman oluyoruz, bazen <laughs> olmuyoruz, övünüyoruz. Bunun yanında dedikodu zaten aldı yürüdü. Dedikodu da tatlıdır biliyorsunuz. Hani ne derler, insanlar lafçıyı sevmez, lafa bayılır mı derler, lafsız kalma mı derler. Bir laf vardır ya. <laughs> Aynen öyledir. Gerçekten tatlıdır. Şimdi özellikle de dünya görüşü bizden çok farklıysa ya da bizim dünya görüşümüze benzer bir görüşe intikal ettiyse başka bir görüş sahibi, o zaman bu zaten bu haber tadından yenmez. Yani dindarken dinsizleşiyorsun, dinsizken dindar hale geliyorsun. Bu kararı veren kişi de dünyaca meşhur bir sanatçıysa, ne bileyim edebiyatçıysa, bilim insanıysa özellikle, hele bir de din alimi ise, dinden çıktıysa Allah yani var ya, yani şeker şeker, tam şeker, ballı şeker <laughs> ne derseniz onun tadından yenmez o haberin. Şimdi böyle bir haber söyleyeceğim dostlar. Bunun da <laughs> yani biz övünmüyoruz tabii, açık konuşayım bir dindar olarak. Ama insandır, bu kararlar alabiliyor. Şimdi bu hocaya da çok saldırılar oldu biliyorum. Bana da çok sorular soruluyor. Yani ikinci Mustafa Öztürk kararı gibi ama bu Mustafa Öztürk Hoca en azından bir deist falan <laughs> olduğunu söylemedi. Bu hoca yani o aşamaya geldi. Şu an o durumda bildiğim kadarıyla. Kim bu? Talha Alp. Bu kitabı tanıttım, okuma yaptım. Mantık Mamos serimde biliyorsunuz mantık nedir? Ondan sonra mantık ilminin tarihçesi başlıklı bir seri okuma yapmıştım. Giriş bölümünü okumuştum bu hocanın, bu kitabın. Talha hocamız dostlar uzunca bir zaman YouTube'da birçok şeyleri var, videolar var. Bir izleyin, iki video yayınlamıştı. İkinci videoyu sildi dediler ama bilmiyorum. Neden şüpheye düştüğünü, İslam'ın hak olduğuna dair neden şüpheler yaşadığını gerçekten ilmi olarak izaha çalışmış. Yani Kur'an'la alakalı söylediği birçok şeye ben katılmıyorum ama yani Kur'an üzerinde bir insanın şüpheye düşmesi beni her zaman şaşırtmıştır. Ama hoca çok oturaklı, çok yerinde, isabetli şeyler söylüyor. Hatta orada yani müşriklerin bir noktada yani haklı olduğuna dair ifadelerine bayıldım. Aynı şeyi ben de yıllar önce söyledim de bana demediklerini bırakmadılar. Bu yüzden bu hocaya da demediklerini bırakmıyorlar. Yani hoca Ebubekir Sifil Hoca ile uzunca bir zaman hangi kanalda ya büyük bir kanalda İlmihal isimli bir program yapmıştı. Ben devamlı takipteydim. Aynı zamanda mantık ve kelamla alakalı dersler veriyor hoca. Yani hangi cemaatlere girdi çıktı demek istemiyorum. İnsanlar şey düşünmesin, menfi düşünmesin. Talha Alp Hoca'yı tanıyanlar tanırlar dostlar, tanımayanlar da tanısınlar. Şunu söyleyeceğim, yani zannedersem benim yaşlarda, yani 45-50 arası diye biliyorum yaş durumunu. Çok bilgili bir insan, harbiden bilgili bir insan, kültürlü bir insan. Yani o dereceye gelen, o yaşa gelen, o kadar bilgi sahibi olan bir insan o noktadan sonra deist oldu dostlar. Şimdi düşünebiliyor musun dostlar? Gerçi biz çevremizde görüyoruz. Yani gerçekten bilgili olup da bu kararı alan insanlar. Tarihte de çok okuyoruz. Hatta bazı alimler rivayetlerde bulunuyorlar. Sufiler bile. Düşünebiliyor musun? Sufisin ya. Yani yıllarca sen dergahın çocuğusun ve bir noktadan sonra Allah da tanımam, Muhammed de tanımam demeye başlıyorsun. Bunun çok fazla örnekleri var dostlar. Ya o kitaplara gitmeye gerek yok çünkü dışarıda görüyoruz. Realitesi çok çok apaşikar. Bu sebepten Talha Alp hocamızın böyle bir kararı var. Biz tabii ki de saygı duyuyoruz. Anlıyorum da hocayı. Söylemiş olduğum kendisini şüpheye düşüren unsurlarla alakalı dile getirdiği birçok şeyin altına imza atıyorum. Ben tabii gemiyi yakmadım. En azından yani birçok konuda gemiyi yakmadım. Zaman zaman diyorum ya, bendeki o şüpheleri ben tutuyorum. Yani şu an yani onlar canavarlaşmaması için elimden gelen her türlü şeyi deniyorum. Bu sebepten benim gibi adamları dostlar bazen diyorum, bazı insanlar yanlış anlıyorlar. Yani şu şekilde etkileyemezsiniz. Benim karşıma çıkıp İslam'da kölelik var, cariyelik var, senin peygamberin çocukla evlendi. Buna beni zırnık etkilemiyor dostlar. Ya bu, çünkü benim mesele biraz Tanrı'yla. Ben diyorum ya, bu Tanrı'nın yaptıkları yapacaklarının teminatıdır.
Şöyle izah edeyim. Bir de şey düşünün dostlar, cellat düşünün. Günlük birkaç insan kafasını kesen bir cellat düşünün. Kalkıp o cellat hakkında birileri, ya bu cellat şuradan giderken parktan çiçek kopardı demiş olsun. İnsanlar da hayır canım o insan kesin de çiçek koparmaz. Ya ben o insanı hiç beklemem demesi gibi bir şeydir. Bunu diyen kişi şunu demiştir. Ya kardeşim sen şaka mı yapıyorsun? Adam insan kafası koparıyor. Sen çiçek kopardığına inanmam diyorsun. Biraz böyledir. Belki kaba oldu. Yani Rabbimi kızdırmak istemem. Kesinlikle istemem ama böyledir. Bunu diyorum zaten ben Allah'a. Ya Rabbi sen yarattın. Yani nazımı çekeceksin. Bunun başka bir <laughs> yolu yok yani. Tövbeler olsun. Ama harbiden ben bu konuda çok dürüst olmaya çalıştığım için bu gibi şeyler ağzımdan çıktığında bazı dinler arkadaşlar güceniyorlar. Bu biraz naz makamıdır arkadaşlar. Biraz <laughs> tasavvufla uğraşmanızı istirhamda bulunurum. Biz de biraz nazlanıyoruz. Biliyorum ki insanın nazını Allah çeker. Yani çekmelidir de bence. Yarattıysa katlanacak yani. Gülü seven dikenine katlanır hesabı. Şimdi bunu niye söylüyorum dedim ya. Benim gibi adamları bu şekilde kandıramaz, etkileyemezsin. Kandıramazsın biraz kaba olur. Etkileyemezsin yani benim karşıma gelip hatta çıldıranlar olmuştu. Belki ilerleyen bir dönemde bunlara giriş yaparım. Hani Davut Gel Konuşalım serim vardır ya, bunlardan bahsetmek isterim. Çıldırmıştı bir tanesi. Ya, çıldırıyor yani kendince söylemiş olduğu şey kanıttır ve onu söyleyerek sanki bana benim bilmediğim bir şeyi anlattığını zannediyor güzel kardeşim. Sonra ondan etkilenerek dinden çıkmam gerektiğini düşünüyor. Ya bu biraz şey gibidir ya, yani yanlış anlamayın. Yani çok terbiyesizce şeyler olacak ama bir adama gidiyorsun ya eşin şunlarla yattı, aha sana kanıtı. Hadi onu kadınlıktan çıkar demek gibi bir şey. Ya da ne bileyim, hadi bu belki biraz şey oldu ama bir çocuğun gevezelik yaptığını, hatta suç işlediğini gören bir insan geliyor annesine diyor ki işte çocuğun şunu yaptı, hadi onu çocukluktan çıkar. Ya çocuktan çıkarmış olsa dahi cümleyle, yani o yargıyla yine çocukluktan çıkarmayacak. O kadın onu doğurdu yahu. Şu anlamda söylüyorum dostlar. Yani bu Allah, bu Tanrı öyle şeyler yaptı, öyle bir hayat yaşatıyor ki bizim. Bundan her şeyi beklersin. Yaptıkları yapacaklarının teminatıdır derken bunu kastediyoruz dostlar ağırlıklı olarak. Bunu demeye çalışıyorum. Talha Hoca'yı araştırın. Muhtemelen bilmiyorsanız o videoları izledikten sonra dostlar şunu düşüneceksiniz. Vallahi harbiden enteresan bir şey. Yani bir insan bu kadar dindar, bu kadar bilgili, bu kadar kültürlü, bu kadar bağlıyken bir de müthiş bir mantık ilmi var yani. O beni çok şaşırttı bak, Allah var. Son zamanlarda biliyorsun felsefe ve mantık ağırlıklı şeyler paylaşmaya çalışıyorum.
Harbiden ben şaşmıştım yani ama bitti mi bitiyor dostlar. Yani bunun da camı cimi yok yani. Duymuşsunuzdur, birçok insan dinden çıkmamak için yıllarını vermiş. Ben duymuştum mesela, ben 20 yılda dinden çıktım demişti ya. Çıkmamak için yani affedersiniz bir tarafımı yırtmıştım demişti ama geliyor yani, barajın kapakları açılmış, su geliyor kardeşim önünde, o senin önünde duramazsın ki sen. Hey dur falan, geç o ayakları. Ya da tersi, dine girmemek için yani o kadar çaba sarf ediyor, o kadar dinden kaçıyor ama bir bakıyor ki hem de tarikat ehli oldu. Tarikat ehli oldu ya, tarikat. Yani düşünebiliyor musun? <laughs> Neredeyse vakti zamanında yedi lisan ile sövmüş oldu. Grubun bir şeyi oldu, müridi oldu. Yani olabiliyor dostlar, mümkündür. Bu sebepten sözlerimin başında söyledim. Yani nesil demiştim? İnsan değişebiliyor ya, insan cinsiyet bile değiştiriyor. Bugün küfrettiğini yarın sırtına alıp davası haline getirebiliyor. Bugün ben bu dava için ölürüm demiş olduğu davası yarın ulan bu nasıl bir şeymiş ya, ben ne beyinsiz ne kafasız bir insanmışım. Bu dava uğruna ben neler yapmışım yahu, pis bir insanmışım ya, tam akılsızmışım diyebiliyoruz dostlar. Diyoruz değil mi? Diyoruz. Bu yüzden yani yarın başıma ne gelecek kesin bu gelmez demeyin dostlar. Yapmam, etmem, bu kararı vermem. Vallahi buna büyük laflar. Harbiden büyük laflar dostlar. Çok büyük laflar. Kendimden örnek vereyim. Hani dindarım ama dini eleştirmeyi zinhar ya, aklıma bazen o şeyler geldiğinde o beynimi kesip atasım gelirdi ve hemen tövbe namazı kılardım. Her gün diyebilirim. Her gün. Abarttığımı düşünüyorsunuz ama gidin <laughs> anneme sorun. Yani bu kadar hayatımı sıkı böyle şeydim. Bu derece çok çok fanatiktim yani o anlamda. Anlayışlıydım yani. Dindar olmayanlara karşı bir kavgam falan yoktu. Gerçi bu derece herhangi bir şey, pek dindar olmayan insanlarla da karşılaşmıyorduk ama çok nadir de olsa oluyordu. Bunu söylemek istedim dostlar. Arkadaşlar şimdi neden dinden çıktı Davut Hocam diye yani sormuşlardı. Arkadaşlar onun izahı çok uzun. Yani harbiden çok uzun. Yani bu bayağı seri yapmak lazım. Onun psikolojisini anlatmak lazım. Belki onun psikolojisini anlayın düşüncesiyle bu giriş videosunu ve tanıtımını yapmış olduk. Söylediğim gibi dostlar, yani birçok ya ateist, ilahiyatçı olup ateist olan insan biliyorum ben. Yani bazı hocalarımız da var ilahiyat fakültelerinde ateizme yakın inançları var. Hoca, profesör ama söyleyemez. Yani onların da söylemesini beklemeyin. Yazıktır arkadaşlar. Bak Mustafa Hoca bir iki bir şey söyledi adam. Adamın yani anasından emdiği sütü burnuna fitil fitil getirdiler. Bu yüzden yapmayın. Yani bazı şeyleri dindar olmayan insanlar için söylüyorum. Gerçekten hayatlarını zora sokarlar. Onların da bir ailesi var arkadaşlar. Nerede yaşadığımızı bilelim lütfen. Bazılarınız yurt dışından biraz böyle hani tuzunuz kuru derler ya, tuzunuz kuru bir şey yapıyorsunuz. Bakın neler yaşanılıyor. Ben yaşadıklarımı biliyorum. Benim böyle delilik yaptığıma bakmayın.
Hani açıkta konuşayım. Biraz arkamız olduğu için biraz da rahat konuşuyorum. Açık ve net konuşayım. Yoksa mümkün değil yani. Konuşmam yani. Sizden mi uğraşacağım derim. Kendi işime bakarım yani, değil mi? O yüzden dostlar çok fazla o hocalarımızın da bazı şeyleri söylemesini çok talepte bulunmayın. Onları da anlayın. Ben de bir ara sizin gibi heyecanlıydım. Hatta Mustafa Öztürk Hoca'yla Adana'da konuşurken yani hatta birkaç isim üzerinden şey demiştim. Hocam niye gerçekleri söylemiyorlar? Yani hoca birçok şey söyledi. Anlatmayayım. Bazı ricaları da oldu. Bazı isimler verme Davut Bey dedi. Dedim vermem hocam. Kesinlikle vermem. Vermiyorum da zaten. En yakın dostuma bile vermiyorum o isimleri. Söz verdim çünkü ben Sayın Hoca'ya. Ve gerçekten yani birçok ilahiyatçı arkadaşlar harbiden dindar değil. Gerçekten dindar değil. Bundan emin olabilirsiniz. Yani birilerinin iddia ettiği gibi aslında o uydurulmuş dini yaşıyor da dindar değil anlamında değil. İslam'ın hak olmadığını kararını vermeyen dindar değil. Tamam. Yani deist veya ateizme yakın ya da agnostik. Tamam. Kendi kararıdır. Burada o insanları suçlayamazsınız. Dindar olan arkadaşlar şey diyeceklerdir. Hadi canım onların dini gevşekti falan filan. Pek öyle değil arkadaşlar bazı şeyler. Bundan emin olabilirsiniz. Benim imanımı bir somut gösterebilsem sen vakti zamanı şimdi bile gösterebilsem nasıl olur da bu kadar imanlı bir insan bu dereceye gelebilir? Vallahi şaşıyorum dersiniz yani, harbiden dersiniz. Bu yüzden büyük konuşmamak lazım gelir. Şimdi de bu kadar. Bilmiyorum benden bu izahat isteyen arkadaşların tam istemiş oldukları cevabı vermediğimi biliyorum ama şimdi de bununla yetinelim. Tamam. İleriki bir tarihte belki olur ya, söz vermiyorum. Belki Talha Hoca'nın dinden çıkmasıyla alakalı bazı paylaşımlar yapabiliriz. Şimdi de bu kadar. Hoşçakalın.